Önümüzdeki seçimde seçmenin aşağı yukarı yirmi milyonu otuz yaşın altında olacak ve bunların kabaca dört milyon dolayında olanı ilk defa on sekiz yaşına gelen seçmenler olacak. Bu yirmi milyon gencin yarısının, hele yeni seçmen olacak dört milyonun yüzde yetmiş sekseninin bu siyasi aktörlerle ve bu siyasi aktörlerin kurduğu bugünkü geçerli siyasi dille hiçbir ilişkileri yoktur. Dolayısıyla onların umutlandığı, onların arkasına sıralandığı kim olacaksa oyun orada değişecek zaten. Ama bu gençleri öyle ne yakışıklılık üzerinden, ne Amerikan reklam şirketinin üreteceği bir slogan üzerinden, ne de bugünkü kutuplaşma üzerinden bu partilerin hiçbirisi ne iktidar ne muhalefet ikna edemeyeceğini anlamaları lazım. Ve oyunu da onlar belirleyecek zaten.
Ve özellikle Boğaziçi Üniversitesi'ndeki çocuklar, gençlerde, öğrencilerde görüyoruz. Ee, yan yanalar, her görüşten, her giyimden e, gençler yan yana ve demokrasi istiyorlar. Sözleriyle, duruşlarıyla, dilleriyle barışçı bir şekilde neyin değişmesini istediklerini de söylüyorlar. Bu çocukları e, mühendisliklerle ya da e, bir şekilde her pa- şu partinin seçmeni o, bu partinin seçmeni bu diye ya da Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi yani başka partideyse başörtülü bir insan vitrin mankenidir ya da başka şeydir gibi kategorize ederek bence özellikle iktidar çok fazla oyu kendisine çekemeyecek ve belki de yeni bir dilin, yeni bir siyaset anlayışının gençlerin de biraz e, öne geçmesiyle, ön çekmesiyle, önden çekmesiyle bir noktaya doğru götürülecek Bekir Bey.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani hayatı e, o yirmi milyon genç seçmen belirleyecek siyasi hayatı. E, siyasetçiler bunun ne kadar farkında bilmiyorum.